Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi balık burcunun yorumunu yapacağım. Evet sevgili dostlarım, hmm, biraz sıkkın gördüm sizi. Canınız sıkılmış sanki, böyle bir bunalmışsınız. <clears throat> İşten, haneden böyle bir aydınlık bir yere çıkmak istiyorsun. Resmen böyle her şey üstüne üstüne gelmiş gibi diyebilirim. Biraz seni sıkmış diyebilirim. Evet dostlarım, burada böyle uzun saçlı, gerçekten uzun saçlı bir insan var. Burada uzun saç yolu temsil eder. Sanki böyle bir yol, bir iz, güzel bir şey olacak. Güzel bir gözüküyor çünkü uzun saç gideceğiniz yol güzel gibi diyebilirim. Evet, burada resmen böyle karşı karşıya geldiğiniz bir insan var ya da karşılaşacağınız bir insan. Ee, şöyle söyleyelim, karşı karşıya durduğuna göre sanki e, hayatınızda var ama sana yok gibi davranan biri de olabilir bu. Sanki duygularından, birinin duygularından sanki emin değilsin ya da dediğim gibi hani böyle yeni başlayan bir şey de olabilir ya da hane içindeki eştir, sevgilidir, bilemiyorum, hayatındaki insandır. Yani e, duygularından emin değilsin sanki. Ne yaptın, ne ettiğini anlamaya çalışıyorsun. Eğer e, şöyle söyleyeyim, bakın hayatınızda da birisi yoksa yakın zamanda bir insanla karşı karşıya geleceksiniz ama güvenme açısından birazcık tereddüttesiniz. Sanki güvenle ilgili bir sorun var. Bunu söyleyebilirim. Evet e, dostlarım, burada bakın kırk beş elli yaşlarında böyle hafif kırçıllı saçlı bir erkek. Burada ellerini açmış, sanki böyle bu insan birine böyle bir destek verecek, bir yardım edecek. Yani sanki birinin yanında, ben senin yanındayım diyecek biri sanki arkadaşım. Yani burada böyle bir insandan destek bulabilirsiniz. Ya da olacak bir işiniz vardır. Bir yere gittiniz. Bu insan sizin işinizi kolaylaştıracak. Bu şekilde de diyebiliriz dostlarım. Evet, üst tarafta resmen böyle elinde bir hortum var. Yani elinde hortum olduğu zaman e, sanki hayatındaki bir şeyleri temizlemek istiyorsun. Hani böyle şu anki durumda olmak istemiyorum der gibisin. Yani böyle e, bunları böyle bir temizleyeyim. Keşke önceki zamanlarımda, zamanlarımızda olsaydık dediğin. Çünkü hortum bir şeyleri temizlemeyi, işinle ilgili, aşkınla ilgili, hanenle ilgili bir şeyleri temizlemeyi, toparlamayı e, bana her zaman bunu söyler. Kendini yalnız hissediyorsun yalnız. Bir yarım kalmışlık var. Sanki böyle yalnızsın. Bak, etrafın kalabalık ama sanki böyle kalabalıklar arasında yalnız gibisin. Elinde de böyle sanki küçük bir kağıt duruyor. Yani burada Hani böyle çizer karalarsın ya, hani böyle canın sıkıldıkça bir şeyler yazarsın ya, sanki yalnızlığını böyle bir kağıda dökmek, anladın mı? Yani e, böyle bilmiyorum, yani buradaki e, tek başınalık var gibi. Hani kalabalıklar içinde yalnız gibisin. Yalnız elinde gördüğüm bu kağıt kafandaki soru işaretlerini de bana temsil eder. Yani burada o kağıdı kafanızda düşünün. Yazıyorsun, çiziyorsun, yazıyorsun, çiziyorsun. Yani istediğim yerde miyim, olduğum yerde miyim? Ya da hayatını sorguluyorsun, işini sorguluyorsun ya da alamadığın bir şeyi sorguluyorsun ya da affedemediğin birileri var, kin duyuyorsun. Anladın mı? Sürekli o kafanın içinde dolanıp duruyor yani bir türlü atamadığın şeyler var gibi sevgili arkadaşım. Evet e, sevgili dostlarım, bakın şöyle söyleyeyim, elinizde bir meşale var. Meşale senin yeni bir iş yapacağın, yeni bir işte önünün yolunun açık olacağını. Ama bak bu meşaleyi yolda ve seni gördüğüm zaman e, para, ticaret, anladın mı? Yurt içi, yurt dışı, şehirler arası. Yani burada e, senin e, önün yolun açılacak. Belki bir terfi bekliyorum, belki bir atama bekliyorum, belki bir sınavım var, bilemiyorum. Bunların güzel geçeceğini de söyleyebilirim. Yani buradaki e, meşale senin önünü yolunu açacak diyebilirim. Evet, fesat fesat duran birisi var kenarda. Yani böyle e, fesat fesat duruyor. Yani senin e, sanki böyle seni bıktırmak istiyorlar bir şeyden gibi. Yani burada e, laflar var çünkü. Ya dedikodun yapılıyor ya sana böyle hani ne diyorlar iş alanında hani böyle mobbing uygulanır ya, yani herkes bir olur seni dışlamaya çalışırlar falan. Bunlar inşallah yakında böyle ayaklarına bir şey dolanacak bunların. Yani senin derdini unutup kendi dertlerine düşecekler diyebilirim. Evet, e, bir, iki, üç kişi var. Bir kişi ortada, iki kişi yanda. Sanki iki kişinin arasında kalmış bir kişi var. Yani burada bilmiyorum. Hani derler ya ne yerden geçiyor ne serden geçiyor. Sanki iki kişinin arasında kalmış. E, tam orta noktada kalmış ama. Yani sanki ona ait laf anlatıyor. Yani bir annesindir çocuklardır. Bilemiyorum. Kötü anlamda söylemek istemiyorum. Hani sen onu destekliyorsun, beni desteklemiyorsun gibi bilemiyorum. Yani burada bir erkektir, annesiyle karısının arasında bir kadındır işte yine aynı şekilde gibi. Kötü yorumlamak istemiyorum sevgili arkadaşlarım yani. Ama o arada kalmış birisi var. Evet dostlarım, karıncalar var. Karıncalar berekettir. Hanene, yuvana böyle bereket inşallah. Bereket çökecek. Hakkında hayırlısı olsun. Bereketli güzel günler seni bekliyor diyebilirim. Bir konuda böyle e, başarmak istediğin bir şeyde de bereketlenebilirsin. Ya da ya e, bir şeyler yolunda gitmiyor. Ya bu borç bitmiyor, bu olmuyor, şu olmuyor, işte maddiyatı düzenlemiyor. Yani böyle bir bereketli olacak. Belki de esnafsın, işlerin yolunda gitmiyor. Orada bereketleneceksin. O da olabilir sevgili arkadaşım. Yani bir bereket söz konusu diyebilirim.
Ay pardon. Ben de korktum. Evet şöyle. Evet sevgili arkadaşlar. Hmm. Evet, kocaman bir kısmet hanenin kenarına yatmış. Bir nasip, bir kısmet. Bekarlar için evlilik, evliler için mutluluk, para, şans. Böyle kısmet kapınızın önüne yatmış. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, bir kişiyi gerçekten çok seviyorsun ve çok merak ediyorsun. Kocaman bir kalp var. Yani senin yanında da olsa bir saat uzaklaşsa özlüyorsun gibi diyebilirim. Onu çok gözünde büyütmüşsün, çok gözünde devleştirmişsin. Ya da senden uzakta hala merak ediyorsun, seviyorsun. Ama şöyle söyleyeyim, yani onun da sana karşı sevgisi var ama aranızda küçük bir tartışma bir şey mi oldu? Hani ortada böyle bir gurur amblemi var. Sanki birbirinize böyle sevdiğiniz halde hani gurur yapıyor gibisiniz. Yani burada e, affedersin demiyorsunuz. Her ikiniz de bir inatçılığa da düşmüşsünüz, onu söyleyeyim. Evet, paketler, bir taşınma mı var? Paketler ya da evde bir toparlama mı var bilmiyorum ama ya da bir hediyedir. Bir yerden bir şey ısmarlamışsınızdır. O gelecektir. Paketler hanenizin kapınızın önünde dostlarım. E, terfi atama gibi yükselme bekleyen birisi varsa tam tepe noktasına çıkmışsın. İşinle gücünle ilgili gayet iyi. Burada da hanenin böyle temiz yolu var, güzel yolu var. Bir de haberim var. Maddiyat olarak böyle küçük küçük gelecek iki üç tane ayrı yerden küçük paralar var gibi ama bir tanesi birazcık toplu söyleyeyim. Bunu diyebilirim. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.